Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Size Mekke'den koku getirseydim, koku 5 dakika, 10 dakika, yarım saat, saat kaybolur. Şimdi size bir koku getirdim. Zannedersem ölünceye kadar hatırımızdan gitmez, üzerimizden çıkmaz. Acayip ve garaip. Allah-u Teala'nın kudretinin sonsuzluğu. Misafir olduğum ev bir kitap verdi bize. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i anlatan bir kitap. Okuyor okuyor bitiremedim. İçinde bir kitap daha var. Bu kitapta da acayip garaip şeyleri yazıyor. Şöyle bir hadiseye rast geldim. Hicretten 200 sene sonraki bir hadise. Horasan taraflarında bir muharebe olmuş. Mekke, Ashab-ı Kiram, tabiinden kalanlar bu muharebeye iştirak etmişler. Şehit olanlar olmuş. Kalanlar kalmış. Şehitlerden bir tanesinin ailesi çok zarurete düşmüş. Kocası yok, himaye edici kimsesi yok, bakacağı yok, çoluk çocuk perişan bir duruma düşmüşler. Kadıncağız iki tarafa kıvranıyor. Bu çocukları nasıl kurtarabileceğim diyerekten. Derken bir akşam rüyasında kocasını görüyor. Bugün şehit olan şehit arkadaşlarıyla beraber gayet güzel manzaralı bir yerde oturmuşlar. Yemek yiyorlar. Kocası karısını görünce demiş ki gel gel. Evvela arkadaşlarından izin istemiş. Hanım bizim geldi. Müsaade edersin bu yemekten o da yesin. Peki gelsin demiş. Çağırmış hanımı. Gel gel. Hanımefendi gelmiş. Ağzına bu yemekten bir lokma koymuşlar. Bu o anda da uyanmış kadın rüyada. Fakat acayip hal. Bu uyandıktan sonra bu kadın ölünceye kadar bir daha dünya taamını ağzına koymamış. Ben bu hadiseyi mutala ederken Halilur Rahman denilen Kuddise tabi bir memleketin müftüsü olan Fettah Efendi isminde bir efendi geldi. Mesele açıldı. Dedi ki tam 30 sene yaşadı o kadın. 30 sene yaşadı. Bazı büyükler kadını hapsetmişler. Acaba gizlice yiyor da bize böyle mi gösteriyor kendini? Bakmışlar ki haftalarca hatta aylarca hapis kaldığı halde gözcü de var. Bir taraftan kimse getirip de bir şey vermesin diyerekten gözetliyorlar. Kadının kuvvetinde katiyen bir zafiyet görünmüyor. 30 sene yaşadığını da o Müftü Efendi rivayet etti. Müftü Efendi Suriyeli. Fakat Riyad'da bir medresenin müderrisi. Mekke'deki Cami-i İslamiye'de konferans vermek için gelmiş. Bu fırsatta da bizimle görüşmüş. Dedim ki konferansta neden bahsedeceksiniz? Konferansınızda bahsiniz ne olacak? Mevzuunuz ne olacak? Diye sordu. Dedi ki el mümünü ye'lem. Budur. Bu bir hadis-i şerif. Hadis-i şerifte der ki mümin o kimsedir ki herkesle ülfet eder. Herkesle iyi geçinir.
Ülfet. İyi kişiler. Şımarıklık yapmaz, büyüklük taslamaz, kibri gururu yoktur. Benlik denilen şey bilmez. Mümin alt tarafında der ki وَلَا خَيْرَ لِمَنْ لَا يَأْلَفُ وَلَا يُؤْلَفُ. Bu çok mühim bir ders. Bu kimsede hayır yoktur ki kendisiyle ülfet olunmaz, kendisiyle başkalarıyla ülfet edemez. Sert, tabiatı, şu bu artık ne kadar şeyler var. Ülfetsizlik bunlardan da var tabiatında, sabırsızlık. Allah kusurumuzu affet. Mevzuyu uzatma lüzum yok. Bu olur mu? Mevzuuna gelince bu insan yemeden yaşayabilir mi? Tabii bugünkü kanunlarımıza göre, bilgilerimize göre bir insanın aç ve susuz şu kadar zaman ancak yaşayabilir ve o müddetten sonra da ahirete intikal eder. Fakat kudret-i ilahi her kanunun üstündedir. Her kanunun üstündedir. Binaenaleyh bu istediği zamanda istediği kimseler için ki İbrahim Aleyhisselam da onlardan birisi, ateş yakıcı olduğu halde niçin İbrahim Aleyhisselam'ı yakamadı? Bıçak kesici olduğu halde niçin İsmail Aleyhisselam'ı kesemedi? Su boğucu olduğu halde niçin Musa Aleyhisselam'ı ve taifesini boğamadı? Ne çok. Binaenaleyh Allah affetti kusurlarımızı. Mübarek Recep hürmetine imanı olgun, kamil kimselerin arasında cümlemizi kabul etsin. Bu lütfu ilahi çok büyüktür. Hududu da yok. Bu dünyanın da hududu yok. Bulamazsınız. Tarihte coğrafyalarda şöyle bir çizgi çizerler ama onun altında da bulamazlar yani. Bu değil. Hududu ilahi yoktur. Binaenaleyh Allah'a iyi sarılan insanlar Allah Teala'nın her zaman her çeşitli lütfuna, ihsanına mazhar olurlar. Yalnız ki Allah'a sıkı ihlas ile sarılıp yönelmek. Cenab-ı Hak bu mübarek gün ve geceler hürmetine bu nimeti cümlemize ihsan buyursun. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun velhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallahi Rabbil arşil azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Nes'elüke mucibati rahmetike ve azaim mağfiretike vel ganimete min kulli birrin ve selamete min kulli ismin. La ted'a lena zenben illa gafartu ve la hemmen illa farrajtu ve la haceten leke fiha rıdan illa qadaytaha ya erhamer rahimin. Ya erhamer rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Boyunlarımız bükülmüş, ellerimiz de sana açılmış, gönüllerimiz de seninledir ya Rabbi. Sen bizi bu mübarek gün ve geceler hürmetine, affı mağfiretine mazhar ol. Bunların arasında kabul eyle, hüsnü hatimeyle ahirete geçenlerin arasına cümlemizi idhal eyle ya Rabbi. El-Fatiha.